Şarkılarda değil, damarımda kanımsın.
Demek hastamızın tedaviye ihtiyacı var. Bakayım nasıl Selçuk Bey?
Evet, çaresizler.
Uygulamasını yapacağız şaka bir yana. <laughs> Hastamız izin verirse. Ozon tabii uygulaması oldukça basit. Görüldüğü gibi göreceksiniz.
Niye hastanın yağması yapıyorsun?
Önce kan almamız gerekiyor hastamızdan 100 mililitre. Başlayalım. Kan alma işlemimiz bittikten sonra hastamızın ozon miktarını belirleyeceğiz. Hastamıza isteğimiz bu halsiz, düşkün halinden kurtarıp hastamızı canlı, dinamik hale getirmek. Bunun için de yapmamız gereken şey tabii ki indüksiyon dozu dediğimiz, yani 15 gamma ile başlıyoruz. Tabii birkaç seans yapmamız gerekiyor. İdeali haftada 2 seans. Gördüğünüz oldukça kolay. Önce damar yolunu açtık. Damar yolunu açtıktan sonra şimdi ozonunu ayarlayacağız. Önce derecesini 15 gamma ile başlıyoruz hastamızda. 100 mililitre kan alacağız öncelikle. Sonra bu aldığımız ozonu, ayarladığımız ozonu tekrar gerisin geriye hastaya veriyoruz. Selçuk Bey, sıkıntı var mı?
Daha mutlu olacak.
Tabii ki.
Daha enerjik olacak.
Aynen, enerjik olacaksınız. Bize çok güzel şarkılar söyleyeceksiniz, değil mi? Şimdi ozonu veriyor.
Bunun soy ismi Orhon mu?
<laughs> Bakın gördünüz mü? Daha etkisi olmadan güzel espriler yapmaya başladınız.
Güzel.
Hele bir de yapınca ne olacak acaba? <laughs>
Bir ismi var mı?
Veriyoruz. Şu anda vermeye başladık.
Vermemiş mi?
Hayır. Şimdi iyice ozonlandı kanınız. Şimdi veriyoruz.
Hani biraz belki psikolojik.
Evet, tabii ki. Canlılık haliniz öyle olmuş. İşte düşünün artık. Verince daha iyi olacak. İşlemimiz bitti.
İnşallah biliyoruzdur.
Bastırın, sürtmeyin ki trombositler ayaklanmasın Selçuk Bey.
Hı hı.
Siz de biliyorsunuz.
Kalkabilir miyim?
Nasılsınız? Başınız dönüyor mu?
Tatlı da olan benim başım.
Dönmez. Biraz kalkalım isterseniz. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Böyle şeylik ama şimdi hani böyle bir tatilden veyahut da bir şeyden döndüğünüz zamanki şey olabilir mi?
Evet, birden canlandı.
Olabilir mi diyorum. Bir canlılık olur. Sabah erkenden kalktığınızda daha bir yüzünüzü yıkadığınızda bir neşe veyahut da bir canlılık hissedersiniz.
Olabilir.
Şu anda onu hissediyorum.
Tamam, güzel. Geçmiş olsun, evet.
Hissediyorum size.
<laughs>
İyi. İyi.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Açalım hadi.